Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ders ikinin son videosuna e, başladık. Şimdi arkadaşlar deprem yükü azaltma katsayısı diyoruz. Deprem yükü azaltma katsayısı bizim için çok önemliydi. Yani biz binaları esas elastik hani deprem yüküne göre yapamayız. Çünkü çok ekonomik olmayan bir binalar ortaya çıkar. O yüzden bu yükü belli bir e, oranda azaltmalıyız. Bu oranı da neye göre diyoruz? Belli bir süneklik şartını sağlama şartı ile. Yani işte etriyeler olsun, çirozlar olsun, kenetlenme boyları olsun vesaire. Hem T S beş yüzün bize vermiş olduğu hem de yönetmenin bize belirlemiş olduğu süneklik şartlarını sağlayıp ona göre bu azaltmayı yapabiliriz diyor bize yönetmelik. Ee, mesela biz e, kirişlerin kesme kontrolünü yaparken bile bu etkiler okey ise hani bu kontrolü yapıyoruz. Eğer ki değilse zaten baştan aşağı bütün düşündüğümüz şeyler gidiyor. Yani eğer bir kiriş sünek bağlanmışsa, bir kolon sünekse ona göre bir yer değiştirme yapar, ona göre bir davranış sergiler. Bunları unutmayın. Şimdi burada deprem yükü azaltma katsayısında R A diyoruz biz. R A azaltma katsayısı. E, T B'ye bağlı bir değişken. T B'de S T S ve S T bire bağlı. Yani yine zeminin karakteristik özelliği vesaire bağlı. Bu azaltma değeri aynı zamanda R yani davranış katsayısı ve bina önem katsayısına da bağlıdır. Bunun yanında D dediğimiz dayanım fazlalığı katsayısı da yeni yönetmelikle beraber gelmiştir. Şimdi burada önemli olan şudur. Ee, hangi aralığa denk geliyorsa periyot ve yani T B'ye göre belirliyoruz tabii ki bunu. Hangi aralığa denk geliyorsa ona göre R A hesaplanıyor. Ama e, şunu diyebilirim. Eğer bir bina e, sünekse ve periyodu fazlaysa veya işte neyse e, şöyle söyleyeyim, yanlış bir şey söylemek olmasın da bir binanın periyodu fazlaysa diyeyim. Yani bir, iki, üç neyse fazlaysa onun e, T yani T B'den büyük olacağı için yaklaşık olarak e, azaltma katsayısı fazladır. Bakayım yanlış olmasın, tekrar düşünüyorum.
Yani şimdi arkadaşlar bir an kafada durdu tabii. Onu nasıl toparlasak? Önceki videolarda aslında anlatmıştım da onu. Şöyle söyleyeyim. Yani R A binanın periyoduna bağlı bir değişken aslında. Ee, bizim binalarımızı tabii ben bunun analizini de yapmıştım da. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, R ve I'ye bağlı olduğu gibi binanın hani periyoduna da bağlı. Çünkü T ve T B de değişken burada. Neden söylüyorum? T, eğer T T B'den küçükse e, tamamen e, T'ye bağlı ve diğer etkilere bağlı bir değişken haline dönüşüyor. O yüzden önemli hani R A'nın durumu. Yani R A fazlaysa ivme düşüktür. R A düşükse ivme fazladır. İvmenin fazla olması demek e, binanın önemini aslında bize e, sunuyor. Binanın öneminin yanında periyodunun periyodunun R A fazla olacağı için e, periyodunun e, yüksek olduğunu, hani e, T B'ye oranla söylüyorum bunu. T B'ye oranla hani düşük olduğunu bize söylüyor. Bakın burada da zaten T T B'ye eşit veya küçük. Küçük olduğu için e, ona göre şey etkiler çıkıyor arkadaşlar. Şimdi tabii aklınızda tam bulandırmayayım. Örnekler olmadan konuşmak mümkün olmaz. Ee, genel olarak özetlersek e, azaltma katsayısı biz ekonomik binamızı ekonomik yapmak ve sünek yapmak adına belli bu kuralları şartları sağlayacak şekilde R A'yı kullanabiliriz. Ama o süneklik şartlarını betonundan çeliğine sağlayacak. Onun dışında arkadaşlar şunu da bahsedeceğim ben. Ee, bu şeyleri söylemiştim ama R ve D katsayıları var arkadaşlar. Yönetmeliği açıyoruz şimdi. Şurada tablolar var. Bakın burada tablolar var arkadaşlar. Bu tablolarda R ve D katsayıları verilmiş. Bunları binanın sistem detayına veya türüne göre belirliyorsunuz. Atıyorum yerine dökme betonarme bina için, e, moment aktaran çerçeve için işte sekize üçmüş mesela. Şuralar da önemli tabii. E, buradan katsayıları alıp oraya geçirip periyoda göre artık periyot T B'den büyük mü küçük mü eşit mi ona göre e, R A katsayısını buluyoruz. R'ye baktığınız zaman bakın şurada da şöyle göstereyim. Şurada da formülü benim yazmış e, olduğum şekilde bulunuyor. Burada da yerine koyarak buluyoruz. E, şimdi bununla alakalı ek dört A da aslında bize bilgi veriyor. Şimdi onu da size göstereyim. Orayı da incelersiniz. Şurada bir yerde olması lazım. Bakın şu olması lazım aynen.
Burada incelediğiniz zaman arkadaşlar aslında bize o demiş olduğum sistemi anlatıyor. Şimdi şöyle F E kuvveti var. E, bu elastik depremin talebi aslında. Ama biz F E'ye göre e, bir şey yapıp bu yer değiştirme sağlarsak binamız çok ekonomik dışı bir yapı oluyor. Yani ekonomik olmuyor. Ama biz bunu biraz sınırlandırarak, düşürerek süneklik şartlarını sağlayacak şekilde aynı yer değiştirmeler veya ondan fazla yer değiştirmeler ile daha sünek bir yapı yaparak buradaki ivmeden, yani aslında eğimden faydalanarak bu etkiyi bu şekilde düşürebiliyoruz. Burayı ek dört A'yı incelemenizi tavsiye ederim. Burada akma dayanımı gibi kısımlar var. Buradan yola çıkarak zaten şurada görüyorsunuz ki şu formüller ortaya çıkıyor. Burada dediğim gibi T ve T B'ye göre çok bağlı. Aynı zamanda ikinci formülde yani T B, T'nin T B'den küçük olma durumunda e, yine T içi, işin içerisinde olduğu için çok değişken, etken bir durum. Ama T T B'den büyükse direkt R bölü I alabilirsiniz. Genelde de zaten hani büyük çıkar ama bazı durumlarda arasında da çıkabilir. Olabilir veya daha düşük çıkabilir. Bu tamamen binanın türüne, şekline vesaire bağlıdır. Hani taşıyıcı sistemine. Bunu da söylemiş olayım. Yani biraz kafanızı karıştırmış olabilirim ama e, yorumlamaları örnek üzerinden yaparız. Olmadı ben onu da ayarlamaya çalışırım. Hani kafanız vesaire karışmasın. Şimdi örnek bulamadığım, düşünemediğim için bir anda oraları e, şey yapmış olabilirim. Onun dışında başka diyeceğim bir şey var mı? Herhangi bir eksik vesaire olursa arkadaşlar yorumlara belirtin. E, elimden geldiğince düzeltmeye çalışırım. E, kusura bakmayın biraz yoruldum. Zaten e, bir sonraki çekimi sonra yapacağım. E, bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki derste yani üçüncü derste görüşmek üzere. Daha konularımız bitmedi. Birçok değineceğimiz şey var. Onlarla beraber inşallah bu eğitimi tamamlayacağız. Destek olun, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.